Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Of of. Of of abi of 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 of.
Ne oldu?
Seni görünce böyle babamın lafları aklıma geliyor da keşke babamı dinleseydim.
Baba ne dedi?
Dinlemedim ki. Keşke dinleseydim işte. Dinlemedim ya. Oğlum bu ne ya? Biri yazmış ki abi birine hamile misin de sonra kıyafetini açıp karnına bakmaya çalışıyor. <laughs> Kankalar yapabileceğimiz şeyleri yazın bize, anladın mı? Mesela örnek veriyorum şu an mesela bakıyorum bak. Bu videonun altındaki yorumlara da aynı bu şekilde bakacağım. Hani yapabileceğimiz şeyleri mesela aklımıza yatan böyle komik şeyler varsa sizin yazmış olduğunuz direkt onları yapıyoruz. Bak şu an bakıyorum. Şimdi seçip birini hemen yapacağız. Aa kardeşim sana ama bakabilecek misin ya? Nasılsın, iyisin değil mi? Ya sana zahmet kanka, ayağıma bir ağrı girdi biliyor musun kanka? Sana zahmet bak gel bak sana göstereyim. Bak o çöpün içinde bak siyah poşet var ya kanka. Onu tutup da bana getirir misin ya? Ayağım ağrıyor biliyor musun? Kusura bakma kardeşim ya. Sana zahmet olacak ya. Kardeşim vallahi hakkını ödeyemem ya. Allah razı olsun vallahi var ya. Çok sağ ol var ya.
Rica ederim abi.
Allah razı olsun vallahi. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın vallahi ya.
Kanka. Selamünaleyküm.
Evet, sen buyur.
Ya senden bir şey rica edeceğim. Ben çocukken bir küçük bir travma geçirdim, tamam mı?
Evet abi.
Karşıdan karşıya geçeceğim de denize gideceğim. Bana bir yardımcı olur musun ya?
Yol boş abi, geç buyur.
Geçemiyorum, korkuyorum kanka tek başıma. Yardımcı olur musun?
Tamam abi, sıkıntı yok, geç.
E, elini, elini tutabilir miyim?
Ya gerek yoktu da.
Tutayım kanka ya.
Bunlar geçsin. Bas.
Geçecek mi?
Gel. Gel ya. Lan bir şey olmaz. Abi gel.
Dur dur dur. Dur.
Abi gel. Korkma. Bak araba gelecek. Geç. Abi geç.
Dur dur.
Abi geç. Tamam tamam.
Dur dur dur.
Burada dur oğlum dur.
Dur dur dur. Dur.
Tamam dur, burada dur. Ne oldu, bir şey mi oldu? Tamam abi gel bak, boşken geçelim.
Dur abi.
Abi gel. Abi dur, ne yapıyorsun sen? İyi misin? İyi misin? Ari...
Böyle bineyim mi?
Dur lan dur oğlum, ne yapıyorsun?
Şey sen sırtına bineyim, beni, beni öyle götür.
Dur.
Kanka dur sırtına bineyim, kurban olayım. Dur sırtına bin, sırtına bineyim öyle.
Dur lan, ne yapacaksın?
Dur. Götür.
Bir
Şuraya. Şuraya dur. Yavaş. Yavaş. Yürü. Araba yok, araba yok. Yürü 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 yürü. Yürü.
Nereden çarptım ben sana ya?
Dur. Tamam kanka dur.
Tamam in in. İn. Tamam gel.
Selamünaleyküm usta, hayırdır?
Aleykümselam, hadi hadi. Hadi yüz.
Nereye usta? Nereye gidiyoruz?
Ne nasıl? Sen korsan değil misin?
Yok ben korsan değilim, ben arabamı ilana koymaya geldim usta, hayırdır ne oluyor?
Neyi anlamadım?
Arabamı ilana koymaya geldim usta, hayırdır ne oluyor?
Korkma korkma, taksici değilim ben. Hadi atla hadi gidelim. Havalimanına yetişeceğim ben ya.
Ben korsan taksici değilim usta ya.
Nasıl sen değilsin ya? Senin uygulamadaki fotoğrafın bu değil mi?
Yok usta hayırdır ne oluyor?
Sen değil misin?
Yok ben değilim.
He. Bak taksici değilim ben ha, korkma ha.
Yok ben korsan taksisi yapmam.
Hadi geç hadi hadi atla.
Usta ben arabamı ilana koymaya geldim. Ne ta- korsan taksisi ne taksicisi?
Bu sana benzemiyor. Bu sen değil misin şimdi?
Yok ben değilim usta.
He, o zaman ben seni karıştırmışım ya kardeşim. Kusura bakma, Allah hakkını helal et ya.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ya bir adres soracaktım sana, biliyor musun? Yabancıyım ben burada da. Mark Antalya.
Biliyorum abi.
Nerede?
Buradan iki yüz metre gideceksin.
Ha?
Tamam mı? Sağa dön.
Bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Ben evliyim. Evliyim ben.
Tamam abi. Dedim iki yüz metre devam et.
Hı hı.
Sağa dön.
Bu arada yüzüğümü vallahi evde unuttum ha. Evliyim yani.
Evli sen evlisin abi, ne yapayım ben? Sağa dön. Or ha, iki yüz metre sonra sağa dön.
Ha sağa sağa döndüm, evet. Bak vallahi yüzüğü evde unuttum.
Sağ... Abi. Da mı geçiyorum ben ne ya?
Yok ya, sadece şey sordum. Gençler!
Abi niye bağırıyorsun ya?
Selamünaleyküm kardeşim, ben şey soracağım ya, ben burada yabancıyım da kardeşim.
Aleykümselam abi.
Ee, kusura bakmayın. Ee, burada Migros varmış. Migros nerede kanka?
Abi şuradan dümdüz gideceksin böyle.
Tamam, dümdüz gideceğim. Korkuttuysam özür dilerim. Korkmadın değil mi? Korktun mu?
Yok abi korkmadım ya.
Sorun değil değil mi? Hani bir an duymazsınız, kulaklık var diye düşündüm de. Düz mü gideceğim burada?
Evet abi dümdüz gideceksin abi şöyle.
Yani e, kaç dakika kanka buradan?
Abi bir on beş yirmi dakika kadar sürer. Aynen on beş yirmi dakika falan sürüyor.
on beş yirmi dakika sonra mı?
Aynen.
He. E tamam kardeşim, sağ olasın, teşekkür ederim.
Five minutes later.
Gençler!
Ne oluyor?
Abi niye bağırıyorsun ya sürekli?
Şey, şey, ay selamünaleyküm. Kanka ben orada herhalde karıştırdım da. Oradan sağa mı gidecektim ben, sola mı gidecektim?
Oradan dümdüz gideceksin, hafif yola çıkacaksın.
Ha oradan sola çıkıyordum değil mi?
Evet.
Tamam. Tamam sağ olasın. Allah razı olsun kardeşim, kusura bakma. Korkuttuysam da özür dilerim ben de. <laughs> Kusura bakma. Kamera şakası yaptım bak, kamera orada seni çekiyor.
Ben dedim ne oluyor ya? İstedi attırdı.
Kusura bakma kanka.
Amına koyayım hastasın zannettim.
Vallahi <laughs> sırtında da taşıdın, hakkını helal kardeşim.
Nerede bak seni çekiyor. <laughs> Kusura bakma vallahi, hakikaten evet.
Önemli değil o.
Yayınlayayım mı? Sıkıntı var mı sizin için?
Yok abicim hiç sıkıntı yok.
Vallahi sıkıntı yok değil mi?
Yok yok.
E tamam, şöyle bir el sallayalım kanka beraber.